Geçenki dersimizde ilim ehline karşı saygı göstermenin ve hürmet etmenin sünnetten olduğunu söylemiştik. Bu dersimizde ise bununla alakalı bazı örnekler zikredeceğiz. İlme ve ilim meclislerine, ilim ehline saygı göstermek neden önemlidir? Çünkü bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubade ibn Samit'in hadisinde şöyle buyurmuştur. Leyse minna men lem yucille kebirana ve yerham sagirana ve ya'rif li'alimina hakkah. Bizden değildir büyüklerimize hürmet etmeyen, küçüklerimize merhamet etmeyen ve alimlerimizin haklarını bilmeyen. Yani neyi anlıyoruz? Büyüklerimize hürmet etmek, küçüklerimize merhamet etmek ve alimlerin hakkını bilmek neymiş? Bizim dinimizde var olan usullerden bir tanesiymiş. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın emriymiş. Neden? Çünkü leyse minna men lem yucille kebirana ve yerham sagirana ve ya'rif li'alimina hakkah demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Alimlerimizin hakkını tanımayan kimse bizlerden değildir demiştir Aleyhisselatü Vesselam. Ve bundan dolayı kişi ne yapmalı? Alimlere saygı gösterebilmek için onların haklarını öğrenmeli, bilmeli. Selef bunu nasıl anlatmış? Bunu öğrenmeli. Bakın kâle Ali radıyallahu anhu. Min hakkil alimi aleyke izâ eteytehu en tusellime lehu khâsseten ve alel kavmi âmmeten. Bir meclise geldiğinde orada ilim ehlinden biri varsa ne yaparsın? Ona özellikle selam verirsin. Ondan sonra oradakilere genel bir şekilde selam verirsin. Tabi bu ders olmayan bir vakit içindir. Yoksa ders olduğunda kimseyi rahatsız etmeden gelirsin, ne yaparsın? Oturursun. Şöyle diyor devamında. Ve teclisu kuddâmehu. Eğer ki o meclis ders meclisi ise, ilim meclisi ise teclisu kuddâmehu, hocanın karşısına oturursun. Yani kenarlara değil, sağa sola değil. Ne yaparsın? Hocanın karşısına oturursun. Ve la tuşir ileyhi biyedeyke. Ve mesela birileriyle konuşurken ona doğru ne yapmazsın? İşaret etmezsin. Ve la tegmiz ileyhi bi'ayneyke. Ve ona yan gözle bakmazsın. Yani ona onu rahatsız edecek bakışlar ile bakmazsın diyor Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu. Ve la tekul kâle fulânun hilâfe kavlike. Ve mesela ona bir soru sorduğunda eğer ki senin soruna cevap verir ise işte falanca kişi senin vermiş olduğun cevabın tersini söylemiştir diyerek onun cevabına müdahale etmezsin. Ve la te'khuz bi thawbihi ve la tulihhu aleyhi fi's-suali. Eğer mesela ona soru sormak istediğinde veya bir şey söylemek istediğinde ne yapma diyor? Ona ısrar etme, onu elbisesinden tutma diyor Ali İbn Ebi Talib radıyallahu anhu. Sa'id ibn Musayyib ise şöyle diyor. İnne min hakkil alimi en la tukthira aleyhi sual.
Alimin haklarından bir tanesi ona çokça soru sormamaktır. Yani ona soru sorabilirsin lakin bazen vakit münasip olmayabilir veya kendisi müsait bir durumda olmayabilir. Bundan dolayı çokça soru sorma diyor. وَلَا تُعَنِّتْهُ فِي الْجَوَابِ. Eğer ki sana cevap verirse, sen ona soru sorduktan sonra sana cevap verirse onun cevabına müdahale etme. Ya kabul et ya da etme. Lakin onun cevabına müdahale etme diyor. İşte falanca alim senin dediğin gibi dememiştir. Şu şekilde cevap vermiştir deyip de onun cevabına müdahale etme diyor. وَلَا تُلِحَّ عَلَيْهِ اِذَا كَسُلَ. Onun yorulduğunu görürsen ısrar edip de halen soru sormaya devam etme diyor. وَلَا تَأْخُذْ بِثَوْبِهِ اِذَا نَهَضَ. Ayağa kalkmak istediğinde işte elbisesinden tutup da onu geri yerine oturtturmaya çalışma. وَلَا تُفْضِيَنَّ لَهُ سِرًّا. Eğer ki sana bir sır verdiyse onu ifşa etme. وَلَا تَغْتَابَنَّ عِنْدَهُ أَحَدًا. Ve onun yanında hiçbir kimsenin gıybetini yapma. وَلَا تَطْلُبَنَّ عَثْرَتَهُ. Ve onun hatasını, kusurunu arama. وَاِنْ زَلَّ قَبِلْتَ مَعْذِرَتَهُ. Ve eğer ki bir hata yapar ise ve mazeret diler ise, özür diler ise onun özrünü kabul et. وَعَلَيْكَ اَنْ تُوَقِّرَهُ. Ve ona saygı göster. Ve tuazzimehu lillahi ma dâme yahfazu emrallahi tebâreke ve teâlâ. O Allahu Subhanahu ve Teala'nın dinine davet ettiği takdirde, Allah'ın dini yücelerde olsun diye mücadele ettiği takdirde sen de ona saygı göster, ona hürmet et diyor Sa'id ibn Musayyib. Ve in kânet lehu hâce sebektel kavme ilâ hidmetihi. Ve eğer ki bir ihtiyacı olursa ona yardım etmek için acele edesin diyor. Yani insanları beklemeden ona yardım etmek için acele edesin diyor Sa'id ibn Musayyib ve bu şekilde bir alime nasıl saygı gösterilir? Ne yapıyor? Bizlere bazı nasihatlarda bulunuyor Sa'id ibn Musayyib rahimahullah. Yine bu konuda selefin bizlere vermiş olduğu nasihatlardan bir tanesi de nedir? Kişi ilim talebesi derse geldiğinde, ilim meclisine geldiğinde güzel bir şekilde temiz elbiseleriyle gelmesini tavsiye etmişlerdir. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhu şöyle demiştir. Uhibbu en anzural kari'e abyada thiyab. Ben beyaz elbise giymiş ilim talebeyi görmeyi seviyorum. Yani ilim meclislerine gelen öğrencinin kıyafetine özen göstermesini seviyorum derdi Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anhu. Ve seleften bazıları subhanallah derse gittiklerinde, bir hocanın dersine gittiklerinde ne yaparlardı? Bir sadaka verirlerdi ve şöyle derlerdi. Allahümme stur aybe şeyhi anni ve la tuzhib barakete ilmihi minni. Allah'ım hocamın ilminin bereketinden beni mahrum eyleme diye dua ederlerdi. Subhanallah. Selef bir hocanın dersine gittiklerinde bu şekilde dua ederlerdi. Allahümme stur aybe şeyhi anni ve la tuzhib barakete ilmihi minni. Bu örnekleri neden zikrediyoruz? İlk önce ilim ehline karşı edebimiz nasıl olmalı bunu anlayabilmek için zikrediyoruz. İkincisi, ilim ehline saygı göstermenin, hürmet etmenin sünnetten olduğunu beyan etmek için bu örnekleri zikrediyoruz. İlim ehline karşı saygı göstermek selefin sünnetindendir. Abdurrahman İbni Harmele el-Eslemi şöyle demiştir. مَا كَانَ اِنْسَانٌ يَجْتَرِئُ عَلَى سَعِيدِ بْنِ الْمُسَيِّبِ يَسْأَلُهُ عَنْ شَيْءٍ حَتَّى يَسْتَأْذِنَهُ كَمَا يُسْتَأْذَنَ الْاَمِيرُ. Hiçbir kimse Medine'nin alimi olan Sa'id ibn Museyyib'den izin almadan, yani bir emirden izin alındığı gibi ondan izin almadan ona kesinlikle hiçbir kimse soru soramazdı. Neden? Ona karşı olan saygılarından ötürü ne yaparlardı? Ondan izin alırlardı ona soru sorabilmek için. Öylesine istedikleri zaman, istedikleri yerde, istedikleri şekilde ne yapmazlardı? Soru sormazlardı. El-A'meş şöyle diyor: Kunna nehabu İbrahim kema yuhabul emir. Biz İbrahim en-Nehai'den bir emirden sakınıldığı gibi sakınırdık. Yani bir emire gösterilen saygı ve hürmet gibi bizler de ne yapardık? İbrahim en-Nehai'ye saygı ve hürmet gösterirdik. Anil Hasan İbn Ali el-Hallal şöyle diyor: Kunna inde Mu'temir İbn Süleyman yuhaddithuna. Biz bir defasında Mu'temir İbn Süleyman ile beraber idik. O bizlere hadisler tahdis ediyordu. İz akbele Abdullah ibn Mübarek fekata'a Mu'temirun hadisehu. O sırada Abdullah İbn Mübarek yanımıza geldi ve Mu'temir İbn Süleyman sustu. Bize hadisleri söylüyordu. Biz de ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Lakin Abdullah İbn Mübarek'in geldiğini görünce ne yaptı? Sustu. Fekile lehu haddisna. Ve ona şöyle denildi: Hadisleri tahdis etmeye, söylemeye devam et. Yani öğrenciler Mu'temir İbn Süleyman'a işte hocam hadisleri okumaya devam eder misin talebinde bulundular ve bunun üzerine Mu'temir İbn Süleyman şöyle dedi: İnna la netekellemu inde kubaraina. Biz büyüklerimiz geldiğinde ne yaparız? Susarız. Onlar varken konuşmayız. Tabi büyüklerden kimi kastetmiştir? İlim ehlini kastetmiştir. Yani subhanallah, ehli sünnet imamları birbirlerine karşı olan saygıdan ötürü ilim meclisine bir alim geldiğinde o ilim meclisinde bulunan diğer alim ne yapardı? Susardı. Diğer alime karşı saygıdan, hürmetten ne yapardı? Susardı. Subhanallah. Subhanallah, ilim ehlinin bulunduğu bir mecliste alim susuyorsa avamın susması evladır. Bu hem ilme hem de ilim meclislerine olan saygıdandır. Bakın Abdurrahman İbni Vakid şöyle demiştir: Ra'eytu bâbe Malik bil Medine keennehu bâbul emir. Ben İmam Malik'in evini gördüm. Yani İmam Malik'in evinin kapısını gördüm. Sanki bir emirin kapısı gibiydi. Yani kimse varıp da onu rahatsız edemezdi. Yani kimse varıp da istediği zaman kapısına vurup ona soru soramazdı. Neden? Çünkü o dönemde yaşayan insanlar ilim ehline ve ilme saygı gösterirlerdi. Hürmet ederlerdi. Ve İmam Malik'in evi herkes tarafından biliniyor olmasına rağmen kimse cesaret edip de onu rahatsız edemezdi. İşte benim bir sorum var deyip de gece gündüz evine gidip kapısına vuramazdı. Tabii burada bu dersimizde selefin ve ehli sünnet imamlarının zikretmiş oldukları bütün adapları anlatamayız. Maksat burada sadece birkaç örnek zikretmektir. Onların İlme ve ilim ehline karşı gösterdikleri adaplar ile alakalı bazı örnekler zikretmektir. Yine mesela ilim ehline karşı gösterilmesi gereken adaplardan bir tanesi de onlara eziyet etmemektir. Mahled İbn Hüseyin şöyle demiştir. Kendisi El-İmam el-Evza'i'nin öğrencisidir. Haddetena ba'du ashabina, bizim tanıdıklarımızdan bazıları şöyle demişlerdi. Zekertu yevmen indel Hasan İbn Zekvan. El-Hasan İbn Zekvan ise El-İmam el-Hasan el-Basri'nin öğrencisidir. Ben bir defasında El-Hasan İbn Zekvan'ın yanında bir adam hakkında konuştum. O konuştuğum kişi de ilim ehlinden olan bir kimseydi. Fekale meh la tezkuril ulemâ'e bi şeyin feyumitullahu kalbek. Ben El-Hasan İbn Zekvan'ın meclisindeyken işte ilim ehlinden olan bir kimse hakkında konuştum. Ve El-Hasan İbn Zekvan bana şöyle dedi. Meh, susasın, sus, konuşma. İlim ehli hakkında konuşma ki Allah Subhanahu ve Teala kalbini öldürmesin, yani kalbin ölmesin. Yani ona şöyle diyor, ilim ehli hakkında konuşma. Çünkü ilim ehli hakkında konuşmak senin kalbinin ölmesine sebep olur. Tabii ki ilmi olarak meselelerini yaparsın, anlatırsın ve izah edersin. Lakin öylesine sırf işte birilerini eleştirmek için ilim ehli hakkında konuşma. Bir Müslüman hakkında gıybet yapamadığın gibi ilim ehli hakkında da gıybet yapamazsın. Ve ilim ehli hakkında gıybet yapmak ise daha da kötüdür, daha da çirkindir. Bu senin kalbinin ölmesine sebep olabilir demiştir El-Hasan İbn Zekvan. Dolayısıyla bir kişi hakkında konuşacağın zaman ne yapmalısın? İnsaflı olmalısın ve acele etmemelisin. Bu kişi ilim ehlinden olan bir kimse ise daha da insaflı olmalısın. Acele etmemelisin ve ilim ehline karşı mütevazi olmalısın. Onlara karşı sabretmelisin. Onların hatalarının peşine düşmemelisin. Çünkü eğer ki bunu yaparsan hem kendini hem de insanları hem de insanların dinlerini ifsad edersin. İlim ehlini küçümsememelisin. Onlarla alay etmemelisin. Abdullah İbni Mübarek şöyle diyor. Men istahaffe bil ulema zehebet ahiratuhu. Kim alimleri küçümser ise ahireti gider. Kim alimler ile, ilim ehli ile alay eder, onları küçümser ise ahireti gider demiştir Abdullah İbni Mübarek. Men istahaffe bil umarai zehebet dünyahu. Ve her kim emirler ile alay edip de onları küçümser ise onun dünyası gider. وَمَنْ اسْتَخَفَّ بِالْاِخْوَانِ ذَهَبَتْ مُرُوءَتُهُ. Ve her kim kardeşleri ile alay edip de onları küçümser ise onun murueti, şahsiyeti gider demiştir Abdullah İbn-i Mübarek rahimahullah. Dolayısıyla ilme karşı ve ilim ehline karşı olması gereken saygıyı, hürmeti kesinlikle ihmal etme. Çünkü eğer ki sen bunu ihmal edersen ahiretini ifsad etmiş olursun. Bu Abdullah İbn Mübarek'in sözüdür. Ve tabi ilim ehline karşı saygı gösterdiğin gibi sünnet ehlinden olan her bir kimseye karşı ne yapmalısın? Saygı göstermelisin. Bu saygı sadece ilim ehli için değildir. Tabii ki ilim ehlinin saygısı ve hürmeti daha büyüktür. Lakin ehli sünnetten olan her bir kimse hürmeti ve saygıyı hak etmektedir. Dolayısıyla özellikle ilim ehline karşı saygı gösterdiğin gibi genel bir şekilde de ehli sünnetten olan her bir Müslümana ne yaparsın? Saygı gösterirsin ve hürmet edersin. Eyyub es-Sihtiyani şöyle demiştir. İnni uhbiru bi mevtir raculi min ehli sünneti fekeenni efkidu ba'da a'dai. Bana ehli sünnetten olan bir kimsenin vefat haberi gelir de ben sanki azalarımdan bir tanesini kaybetmiş gibi ne olurum? Üzülürüm derdi Eyyub es-Sihtiyani. Ehli sünnetten olan bir kişi vefat ettiğinde subhanallah Eyyub es-Sihtiyani diyor ki ben sanki azalarımdan bir tanesi kopmuş gibi ne yapardım? Yani üzülürdüm ve acı çekerdim. Hammad ibn Zeyd şöyle demiştir. Kâne Eyyub yebluğuhu mevtul feta min ashabil hadis feyura zâlike fîhî. Hammad ibn Zeyd şöyle diyor. Eyyub es-Sihtiyani'ye hadis talep eden, yani ilim talebelerinden bir tanesinin ölüm haberi geldiğinde öyle bir üzülürdü ki hüzün onun yüzünde görülürdü. Yani çok etkilenirdi demek istiyor. Eyyub es-Sihtiyani şöyle diyor. İnnellezîne yetemennevne mevte ehlis sünneti yuridûne en yutfi'û nûrallahi bi afvâhihim. Vallahu mutimmu nûrahu velev kerihel kâfirûn. Sünnet üzere olan kimselerin ölümünü isteyenler aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın nurunu ağızlarıyla söndürmek isterler. Halbuki Allah Subhanahu ve Teala nurunu tamamlayacaktır. Kafirler bunu istemese de Allah Subhanahu ve Teala nurunu tamamlayacaktır. Subhanallah, bakın sünnet üzere olan bir kimseye ne kadar önem verirdi Eyyub es-Sihtiyani. Diyor ki sünnet ehlinden olan bir kimsenin ölümünü isteyen kişi aslında Allah Subhanahu ve Teala'nın nurunu ağzıyla söndürmek ister. Lakin bunu yapamayacaktır. Allah Subhanahu ve Teala kafirler bunu istemese de nurunu tamamlayacaktır. Subhanallah. El-Fudayl ibn İyad şöyle derdi. İzâ ra'eytu raculen min ehli sünne fekennema ra'eytu raculen min ashabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Ben sünnet üzere olan bir Müslüman gördüğümde sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden birini görür gibi olurdum diyor El-Fudayl ibn İyad. Ve devamında şöyle diyor. Ve izâ ra'eytu raculen min ehlil bid'ati fekennema ra'eytu raculen minel munafikin. Ve bid'at ehlinden birini gördüğümde ise haricilerden, mürciyelerden ve diğer bütün fırkalardan bid'at ehlinden birini gördüğümde ise sanki münafıklardan birini görüyor gibi olurdum demiştir El-Fudayl ibn İyad. Yani sünnet ehlinden olanları sahabelere, bid'at ehlinden olanları ise münafıklara benzetmiştir. Dolayısıyla sünnet üzere olan her bir Müslüman bizim için değerlidir. Müslüman için değerlidir. An Sufyan kâle li Yusuf ibn Asbat. Sufyan Yusuf ibn Asbat'a şöyle demiştir. Ya Yusuf, izâ belagake an raculin bil meşriki ennehu sahib sünneh feb'ath ileyhi bisselam. Ve izâ belagake anil âkhar bil mağribi ennehu sahib sünneh feb'ath ileyhi bisselam. Fekad kalle ehlü's sünneh vel cema'a. Ey Yusuf, doğuda bir adamın sünnet sahibi olduğunu duyarsan ona selam gönder. Batıda da aynı şekilde bir başkasının sünnet sahibi olduğunu duyarsan ona da selam gönder. Fakat kalle ehli sünneti vel cema'a. Çünkü sünnet ve cemaat ehli, ehli sünnet vel cemaat İtikadı üzere, usulü üzere olanlar artık çok nadirdir. Onlar çok az bulunurlar demiştir Sufyan rahimehullah. Evet, ehli sünnet vel cemaat itikadı üzere olan çok az insan vardır. Ya mürciyeliktir ya da hariciliktir. Bunların hepsinin aslında da genelde cehmiyelik vardır. Bundan dolayı ey Müslüman kardeşim, ilme, ilim ehline, ilim meclislerine saygı göster, hürmet et. Eğer ki sünnet ehlinden olan biri olmak istiyorsan ilme ve ilim ehline karşı saygı göster. Öğrendiğin ilimden faydalanmak istiyorsan, o ilmin bereketini görmek istiyorsan, ilmin adabı ile adaplan, ilmin ahlakı ile ahlaklan. Selef ilme ne kadar saygı gösterdiler ise, onlar bu ilmi nasıl öğrendiler ise aynı o şekilde öğren ve o şekilde saygı göster. Her konuda onları örnek alıpsa onların yaptığı gibi yapmadıkça vallahi iflah olamayız. Ve dediğimiz gibi özellikle ilim ehline karşı saygı gösterdiğin gibi genel bir şekilde de sünnet üzere olan her bir Müslümana karşı saygı göster. Çünkü Sufyan rahimehullah'ın dediği gibi sünnet üzere olanlar artık çok nadirdir. Onları gördüğünde onlara karşı mütevazi ol, onlarla beraber ol, onlarla kardeş ol, o kardeşliğe sahip çık. Böyle yaparsak Allahu Subhanahu ve Teala'nın izniyle hem ilimden, ilmin bereketinden faydalanırız, hem de sünnet ehlinden olanlar ile kardeşliğimiz bizim için hayır olur. Allah Subhanahu ve Teala bizleri hayırlara muvaffak eylesin. Barakallahu fikum ve cezakumullahu hayra ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.